Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Evet, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda emeği geçen Ali Usta kardeşime teşekkür ediyorum. Hesabını bana verdi. Player of the Month Mbappe yapmış. Biz de inceleyeceğiz. Bakalım özellikleri nasılmış, maç içinde nasıl? Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Evet, Ali'nin kadrosu da bu şekilde, gayet kuvvetli. Meta bir kadro arkadaşlar. 4-1-2-1-2 oynuyor. Camda Grealish var. Orta sahada Jorginho, Cancelo, bir de Vieira oluyor. Forvet'te ise Mbappe, Ben Yedder. Defans hattı bu şekilde oluyor. Defans hattı da Theo sola geçiyor. Cafu sağ beke geçiyor. Gayet güzel bir takım arkadaşlar. Cancelo orta sahada gayet iyi bu yıl. Çok iyi. Hem kuvvetli hem hızlı hem ters ayağı 5. Her şey var yani. Mbappe'nin özelliklerine geçelim. Yani hız konusunda zaten hız basmaya gerek kalmayacak bu karta. İsabetçi, hem şut hem fizik hem driplingini arttıracak. Bence en basılması gereken bu. Futbin'den bakabilirsiniz arkadaşlar. Hangisi basılması gerektiğini gösteriyor zaten oradan size. Hızı full zaten, 99'a 99. Atak pozisyonu çok önemli. Offside'da kalmaması açısından. Atak pozisyonu 95, bitiricilik 96, şut gücü 89, uzaktan şut 85, voley 86, penaltı 82, görüş 88, orta açma 84, serbest vuruş isabeti 74, kısa pas 91. Bu çok önemli arkadaşlar. Mbappe'nin gold kartında pas bazen üzebiliyor sizi. Uzun pas 76, falso 86. Evet, dribbling istatistikleri, driblingi 95, çeviklik 95, denge 86, reaksiyon 96 çok önemli. Top kontrolü 94, dribbling 96. Evet, soğukkanlılıkla karşı karşıya kaldığınızda kalecinin üstüne vurmaması için gayet yüksek, çok çok iyi gözüken bir soğukkanlılık istatistiği var. Savunmayı geçiyorum forvet olduğu için. Fiziksele geçelim. Zıplama 85, dayanıklılık 96, 120 dakika oynar. Güç 84, agresiflik 68, Player of the Month. Ali maç yapmadı, biz inceleme videosu çekeceğimiz için. Fut Champions elemesi oynayacağız. Kaç maçta gol atıp kaç maçta asist yaptığını hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Hiç beklemeden maça geçiyorum. Evet. MS de yüksek geldi ya. MS de çok yüksek arkadaşlar, gördüğünüz gibi ya. Niye böyle abi? Kylian Mbappe, Rage Quit. Bunlar istatistikleri düşüren şeyler bu arada. Çıkarsa.
Mbappe. Hızlanma speed boost'u gördünüz abi. Müthiş müthiş. Dönemiyorum ya valla. Ayak dışı trade var mı ki? Bakmayı unuttum. Uzaktan Kylian Mbappe. Çık dışarı, çık dışarı. Evet, sıradaki maç. <coughs> Oh, Davinson Sanchez'i ilk defa görüyorum rakip. Güzel bir speed boost Kylian. Güzel bir plase. Aa, girdi sandım lan. Penaltı hocam ya. Jorginho atıyor. Kylian Mbappe. <laughs> Görüşürüz kanka. Zımba. Penaltı. Kylian Mbappe. Zor bir takım var karşımızda bu arada. Kötü eşleşme. Mbappe. Ya yine mi aynısı ya? Bu ne ya? Uyuz bir şey var ya. Kafayı yersin ya.
Mbappe gole bak abi, soluyla füzeyi cüheyla. Mermicik vuruyor solla. Solla bak, solla. Sağını bir de sen düşün. Ama işte bağlantı kötü. Bir yandan da bir maç kötü, bir maç iyi. Bak bu maç nasıl dönüyorlar? Ben böyle oyundan zevk alıyorum bak. İyi oynasın, yensin. Az önceki maç ne öyle krize girdim ya. Ben dribbling yapamayınca çıldırıyorum abi. Mbappe. Cıvıttım arkadaşlar. Pardon. Sahayı dolaştık Mbappe'yle. Golü attık. <laughs> Çektim ama bozuka vurdu ya. İşte bu tamamen bağlantıdan kaynaklı bir gol. Tamamen bak şey. Ben üstüne gidemiyorum. O benim üstüme gelirken ben böyle yuvarlak çizemiyorum L2 ile. Onu yapamadığın an yenildin zaten. Evet, bu maçı da kazanıyoruz kolaylıkla. 60 MS. Bu benim için bir fiyasko gerçekten. 35 ile oynadığımda rahat edebiliyorum sadece bu oyunda. 35-45 arası. Çünkü hipernet. Ben Yedder. İki tane Fransa oyuncusu var ortada. Gerçekten bu bitirim ikili bunlar. Bitirim. Uf. Bakmadan vurdu ha. <laughs> Bakmadan vurdu bir de. Bakarak vursa neler olacak? Ah.
Görüşürüz kanka. Çıkar kesin çıkar. Evet arkadaşlar. 10'da 8 yaptık. Kylian Mbappe'nin yorumlarını yapayım size. Bağlantı iyi olsaydı çok daha iyi skorlar alırdık. Bu arada gördüğünüz gibi 4 ya da 5 maç falan Rage Quit'le tamamlandı. Bakalım Mbappe 10 maçta neler yapmış. Kylian Mbappe ayın oyuncusu. 10 maç, 15 gol, 3 asist, gayet mükemmel bir performans. Belki bu 20 falan olabilirdi ama Rage Quit çektikleri için maalesef ki erken tamamlanan maçlar oldu. Bitiriciliği muazzam olmuş arkadaşlar. O artı 3 büyük fark yaratıyor. Mesela bende de Mid Cruyff var ya. Mid'den Prime'a yükselttim. Şutu muazzam fark ediyor. Bunda da aynı şekilde böyle topa vurduğunda böyle gidiyor topa abi. Çok enteresan. Muz gibi vuruyor böyle. 10 maçta 18 gole katkıda bulunmuş Kylian Mbappe. Doğal yetenek, hızlı dribbling, ayağının dışıyla şut bir tane güzel attık. Ceza sahası dışından attık. Güzel bir şut. Kart muazzam ve pası da olduğu için sizi oyun sonuna kadar götürebilecek bir kart. Yaklaşık 2.3 milyon bir değeri var. Ali bunu biraz daha ucuza kapattı. Fodder'ları biz önceden aldık kendisiyle. Ben de aldım, yapacaktım ama sonradan kanıma şeytan girdi böyle. <laughs> Şey yaptım. İkon yaptım. Maalesef ki Peter Cech açtık. Sağlık olsun diyelim. Bakalım. Belki biz de yaparız, bilmiyorum. Çıkan adamlara bağlı yani. Satılabilir bir şeyler çekersek yapmayı düşünüyorum açıkçası. Kartı beğendim bayağı. Hız, güç, şut, her şey var yani. Komple bir forvet ya. Gerçekten muazzam, gerçekten. Paketleri açıyoruz. 10'da 8 yaptık. Rank 3.
Daha iyisi olabilirdi ama bağlantı izin vermiyor arkadaşlar maalesef ki. Jack Grealish. Ward var. Alaba mı? Yok. Gulácsi. Macar'a benziyor bayrağı Avusturya'nın da. Hadi yap bir güzellik ya. Kısmışsınız abi, bu ne ya? Yok yok. Vermeye niyeti yok. Evet, gelelim Mbappe yapılır mı yapılmaz mı sorusuna. Evet arkadaşlar, Mbappe'nin bildiğiniz üzere bir ay yapma süresi var. Sürekli olarak Rivals ve Fut Champions oynuyorsanız ve Rivals ödüllerini falan satılamaz alırsanız Mbappe'yi rahatlıkla yapabilirsiniz. Yarısından çoğunu bitirme şansınız var. Cebinizden böyle 500-600K verseniz de bence kesinlikle kaçırmayın. Oyun sonu kartı olmuş. Bitiriciliği muazzam fark ediyor. Ya Toti'ye yakın bir kart. Headliner'a bile çok az bir fark var arasında arkadaşlar. Bilginiz olsun. 91 şut mükemmel bence, oyun sonu bir şut istatistiği olmuş. Hızı zaten fullenmiş. Anlatmaya gerek yok yani, oynamanız lazım sadece. Aldım mı gidiyor yani. Mükemmel bir kart bence. Söyleyeceklerim bu kadar. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.